Ramiz.
Efendim Fatma.
Yok bir şey yok.
Yat öyleyse.
Ramiz.
Fatma, eğer o meseleyi konuşasın istersen, isteyim hiçbir şey duymayayım.
Hiç mi bir şey yapmayacaksın Ramiz? Yapmayacağım mı hiçbir şey?
Sanki ben istemeyeyim mi bir şey yapam. Ama yapmam, yapamam. Böyle devam edersen konuşasın, ben gidip dışarıda yatacağım.
Hayırlı sabahlar babiçko. Hayırlı sabahlar babiçko.
Hayırlı sabahlar kızçelerim. Hayırlı sabahlar Vahide.
Hayırlı sabahlar Ramiz amca.
Hayırlı sabahlar Mustafa. Hayırlı sabahlar Fatma.
Hayırlı sabahlar.
Ben gidem su da tutam. Odima. Odima.
Fatma abla.
Sen misin Meyrem?
Benim abla.
Hı. Bak gördün mü Meyrem? Öyle çekti gitti. Ne arkasına baktı ne bir şey söyledi. Bu da geldi başımıza Meyrem.
Ah ablacığım. Ah. Abla gel içeri girelim. Dışarıda yağmur yağar. Haydi. Hiç üzmeyesin canını Fatma abla.
Meyrem. Kız bile yürüdü gitti. Ne arkasına baktı, ne beni gördü, duydu. Hakkımı helal etmem dedim. Öyle yürüdü gitti.